Merhaba arkadaşlar, bu videoda lineer probing işlemini gerçekleştireceğiz. Hashing konu anlatımını daha önceden yapmıştım. Lafı uzatmadan konuya gireyim. Şimdi bir tane dizi değişkeni oluşturuyoruz. Array türünde 10 eleman alacak. Yardımcı fonksiyon yazmak istiyorum. Şöyle yazdır diye bir fonksiyon yazayım. Hem dizimizin varsayılan değerlerini görelim. Printf diyeyim. Dizinin mevcut elemanları yazsın şöyle. Türkçe karakter kullanmasak iyi olur. Hemen döngü içerisinde i küçüktür 10 diyelim. Dizimiz 10 elemanlı çünkü. Bunu otomatik yazdırdı. Ben kendi usulüme çevireyim. Ben printf diyelim. Yüzde D'nin indisi şu şekil bir görüntü oluşsun. Birinci değer indisi alacak. İkinci değer dizinin i'ninci indisini alacak. Şöyle bir yazdıralım. Hem varsayılan elemanları görelim. Tamamdır. Arkadaşlar, şimdi bir tane hash isminde bir fonksiyon oluşturayım. Biliyorsunuz lineer probing'de ya da diğer işlemleri yaparken yerleştirme mantığını oluşturmamız gerekiyordu. Yerleştirme mantığı nedir? Modülünü alıp ilgili konumu belirtmek. Yani return diyeceğim. Gelen ona göre modunu al, döndür diyeceğim. Tabii ki integer olacak buradaki değişkenin türü. Geri dönüş türü daha doğrusu fonksiyonun. Şimdi arkadaşlar ekleme işlemi gerçekleştiren bir fonksiyon yazalım. Hash tablosuna ekleme işlemi gerçekleştiren, buna insert diyebiliriz. Int eklenecek diyelim. Şimdi eklenecek datanın hash fonksiyonuna bir yollayalım. Int diyelim, konum ismini verelim. Şöyle hash diyorum, eklenecek. Gönderdik bunu. Bir tane konum geldi. Diyeceğim ki if dizinin konumuncu indisi eşit eşittir 0 ise burası boş demektir. Buraya direkt yerleştir. Dizi konuma eklenecek elemanı yerleştirsin. Burası zaten normal bir durum. Bizim uğraşacağımız durum ise collision'lar, çakışma durumları. Collision'ı burada kontrol edeceğiz. Ben bir tane geçici değişken oluşturacağım. Konumu buraya atayacağım. Diyeceğim ki while ne diyeyim, dizi temp.
Sıfır olmadıkça dön. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Mevcut dizi yapımızdaki değerlerin hepsini kontrol edeceğim. Boş olan yere yerleştireceğim için boş olan yere kadar dönecek bu döngü. Ve tabii ki temp'i her adımda bir arttıracağım. Fakat şöyle bir durum var. Onu geçebilir buradaki döngü. Onu geçsin istemeyiz. Yani dizimizin boyutunu geçsin istemeyiz. O yüzden ona göre modunu alıyorum. Tabii ki burada şunun kontrolünü yapmam lazım. Eğer temp değeri konum değerine eşit olursa boş yer yok demek. Boş yer yok demek. Bu yüzden burada bir uyarı veriyorum. Boş yer yok. Yani her yeri dolaştı. Tekrar geldi. Başladığımız yere sıfır olan yer bulamadı. O yüzden burada bir hata verdirmem lazım. Şurada return verelim. Eğer şu döngü sonucunda yani bu döngü döndü. Burada return vermedi. Bu ne demek? Boş yerimiz var demek. O zaman dizinin tempinci indisine atamayı gerçekleştirebiliriz. Eklenecek sayıyı buraya ekleyebiliriz. Bir kontrol yapalım. Şöyle diyelim. Insert demiştik fonksiyon ismine. 10 ekleyelim. Insert diyelim. 11 ekleyelim. Insert diyelim. 22 ekleyelim. İlkin şunlara bir bakalım. Yazdır fonksiyonumu tekrar çağırayım. Şurayı sileyim. Bir çalıştırıp bakalım. Evet, yani 10 sayısının 0. indisi ekleneceğini biliyorsunuz. Zaten ona göre modunu aldığımızda 0 yapıyor. 11 doğru yere eklenmiş. 22 doğru yere eklenmiş. Dediğim gibi konu anlatımını tekrar yapmayacağım. Ben bunun videosunu çekmiştim. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tekrar yeni bir tane eklemek istiyorum. Collision'a girmeden şöyle bir 77 ekleyelim. Bir tane de 88 ekleyelim. Tekrar yazdır diyelim. Şimdi arkadaşlar, collision kısmını, yani şimdiye kadar hep şurası çalıştı. Collision kısmı çalışmadı. Collision'ı şurada kontrol ediyoruz. Yani çakışmaları kontrol ettiğimiz yer burası. Şimdi geliyorum. Tekrar bir insert komutunu çağırayım ve 67 ekleyeyim. 67'nin 7. indise ekleneceğini biliyoruz. Ama lineer probing'de burada bir çakışma olduğu için tek tek arttırıp bakacak ve şu 9. indise bunu yerleştirmesi gerekecek. Bakalım yerleştirecek mi?
Evet arkadaşlar, 9. indise yerleştirdi. Şimdi bir tane de 8'li bir şey ekleyelim. Mesela 888 diyorum. Şimdi 888'in normalde buraya eklenmesi lazım. Ona göre modülü 8 ama burası dolu. 9. indis de dolu. Bu sefer 0. indise gitmesi lazım. Burası da dolu olacak. 1 de dolu, 2 de dolu. 3. indise eklemesi gerekecek. Bir kontrol edelim bakalım ekleyecek mi? Evet arkadaşlar, 3. indise de başarıyla ekledi. Birkaç tane daha ekleyelim. Mesela 112 ekleyeceğim. 112 normalde 2'ye eklenir ama collision yani çakışma var. 4. indise eklemesi gerekecek. Bakıyorum. Evet, 4. indise ekledi. Bir tane daha ekleyelim. Bu sefer 777 ekleyeceğim. 777 normalde nereye eklenir? Şuraya eklenir arkadaşlar. Modu çünkü 7'dir. Ama boş yer olmadığı için 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5 gidecek. Buraya eklemesi gerekecek. Kontrol ediyorum. Evet, ekledi. Şimdi de bir tane birli bir şey ekleyelim. Kodumuzda hata var mı? Temel aslında mantığımız bu, bir test ediyoruz. 221 de doğru eklendi. Şimdi dizi doldu. Dizi dolduktan sonra bir daha eklediğimizde ben şuranın çalışmasını umuyorum. İnşallah öyle olur. 666 ekliyorum. Hata vermedi. Hayır, vermiş, pardon. Tekrar yazdırdığı için en tepede vermiş. Boş yer yok demiş. Tamam arkadaşlar, lineer probing bu şekilde, kodu bu şekilde yazılıyor. Ben tekrar göstereyim. Eğer zaten boş yer varsa direkt eklemeyi yapıyoruz. Boş yer yoksa şu döngü önemli. Döngüde diyoruz ki işte bir tane kopyaladık. Veriyi kopyaladık, öyle düşünün. Boş yer yoksa, pardon, yani dizinin ilgili konumu sıfır değil olmadığı müddetçe bu döngü dönsün ve şu temp değerini bir artırsın. Burada modunu alma sebebimiz de şu. Mesela 8. indise bir tane bir şey ekleyecektik. Burası dolu. Temp'i 1 arttırdım, 9. Tamam. Tekrar arttırdım, 10 oldu. 10 olduktan sonra 11, 12, 13, 14 gider. Halbuki bizim dizimiz 10 elemanlı. O yüzden 10'a göre modunu alıyoruz. Eğer temp eşittir konum olursa, temp eşit eşittir konum olursa bu şu demek oluyor arkadaşlar. Yani mesela 6. indiste, mesela aslında şurada yaşadık onu 666'yı eklemeye çalışırken. 666'yı eklerken normalde nereye ekleyecek? Buraya ekleyecek. Bakıyor. Tek tek artıra artıra bakıyor. Tüm her yere bakıyor. Tamam mı?
Daha sonra 6'ya tekrar geliyor. 6'ya tekrar geliyor. Diyor ki ben buraya tekrar geldim. Demek ki 0'ı bulamamışım. 0'ı bulamadıysam boş yer yok diyor. Mantık bu şekilde. Yani buraya girmiyorsa temp değeri zaten boş yere gelmiş oluyor. Çünkü while loop'unu, while döngüsünü bozan şey buradaki dizideki elemanın 0 olması. O yüzden elemanı eklenecek yeri buluyor ve işlemi tamamlıyor. Şimdi dilerseniz bir de arama fonksiyonu yazalım. Void ara diyorum. Int aranan. Şöyle bir şey yapalım. Yine int konum diyeceğim. Hash diyorum. Aranan. If diyeceğim. Dizi konum eşit eşittir aranan. Burası doğru. Yani şurada bir tane print verebiliriz. Direkt olarak konumda bulundu. Hangi konumda bulundu? Onu da yazdıralım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Konum %d diyeyim. Geldim. Konum yeni değişkeni yazdırıyorum. Şurada return verelim. Değilse else yazmama gerek yok. Return verdirdiğim için yukarıdaki şarta. Yine bir kopyalama yapayım. Konuma kopyaladım. Aslında konum değerini de manipüle edebilirim de. Neyse, önemli değil. Şöyle bir şey yazalım. While diyelim. Dizi temp. Buradaki şartı biraz düşünmemiz lazım. Çünkü arama yapacak dizi üzerinde. Dizi üzerinde arama yapacak. Şartı ne bozar? Şartı sıfır olması bozar arkadaşlar yine. Çünkü arama yaptım. İlgili konuma gittim. Baktım sıfır ya da herhangi bir yerde sıfıra rastladım. Demek ki o eleman eklenmemiş demek. O yüzden yine şurada temp eşittir temp artı 1 diyeceğim. Ama burayı da ne yapacağım arkadaşlar? Ona göre modunu alacağım. Pardon, ona göre modülünü alacağım. If diyeceğim. Dizinin tempinci indisindeki değer eşit eşittir aranan ise şunu yine alayım. Bu sefer şuraya temp diyeyim. Aradığınız eleman bulundu desin.
Ve şurada return versin. Eğer bu döngü return'e niye kızdı? Şurada şey yok. Tamam. Eğer buraya geldiyse zaten direkt şunu yazdırabilirim. Aradığınız eleman bulunamadı. Bir saniye ama. Evet, aradığınız eleman bulunamadı yazdıralım. Bir çalıştıralım arkadaşlar. Koddan şu anda tam emin değilim. Mesela geldim 121 yazdırdım. 121 nerede? 6. indiste. Çalıştırıyorum. Evet, 6. indiste buldu. Şimdi 777'yi aratalım. Şöyle yapalım. 777. 777 nerede? 5. indisteymiş. Aratıyorum. 5. indiste buldu. Tamam. Başka hangisini aratalım? 888'i aratalım bir tane de. Bunlar collision olan eklemelerdi. 888 nerede? 3. indiste. Evet, bulmuş arkadaşlar. Bir tane de en son olmayan bir elemanı aratalım. Bu kısımdan da emin olalım. Varsa bir hatamızı da düzeltelim. Aradığınız eleman bulundu, bulundu, bulundu. Sanırım döngüden mi çıkmadı? Evet, döngüden çıkmadı. Döngüden neden çıkmadı ona bir bakalım. Dizi temp 0 olmadıkça. Burada döngüyü bozacak bir şart eklememiz lazım. Döngüyü bozacak temel şart tabii bir de tüm elemanların dolu olması durumu var. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Buraya bir if şartı ekleyelim. Ne diyelim buraya arkadaşlar? Aslında şurada yapmıştık onu. Evet, temp eşittir konum olacak yine. Temp eşit eşittir konum olduysa, yani başladığı yere geri geldiyse aradığınız eleman bulunamadı yazsın. Sanırım şu aşağıya gerek yok bile. Burada yine return'ü versin. Tekrar bir çalıştırayım. Aradığınız eleman bulunamadı diyor. Tamamdır arkadaşlar. İş tamam. Burada şu döngüden çıkma şartı aslında bu. Yani çünkü dizi full dolu şu anda ve hiçbir zaman sıfırı bulamıyordu. O yüzden döngüden çıkmıyordu. Ama zaten diğer bir şartta temp'in konuma eşit olması. Yani başladığı yere 6'dan başladı ya, 9'a kadar indi. Daha sonra 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedi. Buraya girdi. Demek ki eleman yok demek bu. Bu şekilde arkadaşlar lineer probing işlemini gerçekleştirebiliyoruz.